Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan evdeki malzemelerle sadece beş dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir cevizli kurabiye tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Kurabiyenin hamuru için ilk olarak bir tane yumurtayı, bir çay bardağı pudra şekerini yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra bütün malzemeleri çırpıcımla iyice çırpıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altına yazıyorum. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Eklediğim malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elediğim unun bir kısmını ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da kabartma tozunu ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar çırpıcımla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda iki su bardağından biraz fazla un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Çok kolay hazırlanan bir kurabiye tarifi. Ben hamuru sadece saniyeler içerisinde yoğurup hazırladım. Şimdi cevizden biraz daha büyük parçalar kopartıyorum ve avuç içimde yuvarlayarak kurabiyelerin şeklini vermiş oluyorum. Benim hazırladığım bu kurabiye tarifinden toplamda on dört tane kurabiye çıkıyor. Dilerseniz sizler malzemeleri iki katına çıkartarak daha fazla sayıda kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Benim size tavsiyem bu kurabiyelerden bol bol hazırlayıp pişip soğuduktan hemen sonra buzluğunuza kaldırmanız. Dilediğiniz zaman buzluktan çıkartın. Buzu çözüldükten sonra taze pişmiş gibi olacaktır. Üstelik inanılmaz derecede lezzetli bir kurabiye oluyor. Tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bu arada hamurların hepsini yuvarladıktan sonra şimdi ilk olarak yumurta akına, ardından da dövülmüş cevize batırıyorum. Daha sonra da altına yağlı kağıt serdim, fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Ben tarifimde kurabiyelerin dışı için ceviz kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler fındık, fıstık veya badem de kullanabilirsiniz.
Ani misafiriniz geldiğinde veya canınız kurabiye istediğinde kalkıp çayınız demini alıncaya kadar hazırlayabileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Tarifim için garanti veriyorum. Sizler de her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Kurabiyelerin hepsini hazırladıktan sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Kurabiyeler benim fırınımda sadece yirmi beş dakikada pişti. Bu süre herkesin fırınının ısı derecesine göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Kurabiyeleri fırından aldıktan sonra biraz ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra da şöyle bir tanesini bölerek iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin ne kadar gözenekli bir şekilde piştiğini görüyorsunuz. Ağzınıza aldığınız an ağzınızda dağılıp gidecek inanılmaz derecede lezzetli bir kurabiye tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Herkesin yapabileceği kolaylıkta az malzemeli muhteşem bir kurabiye tarifi hazırladık. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.